Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Hot Wheels Premium Boulevard serisinden Mazda 323 GTR'ı açacağız. Bunu şunu açmıştık. Şimdi bunu açacağız. Ford Transit'imiz var. Tomansa Pantera var. Pantera'mız var. Böyle değişik değişik arabamız var. Şiki şiki baba arabalarımız var. Burada Türkçe Tayland'da üretilmiş yazısı yazıyor, tam bir Türk olduğu için. Bunu ben 300 TL'ye aldım. 332'den 300 TL aldım. Bayağı bir zam aldım. Üçünü de daha ucuza aldım yani. Şimdi bunu açacağız. Mazda'mızı açacağız ve Mazda'mızı açıyoruz. Buradan da iki tane arabamız oldu. İnşallah bunu da açabilirim. Açabiliriz. İnşallah kamera falan da geliyordur. Rastgele bu arabayı satın aldım. Abi şimdi bana diyorsunuz ki abi niye kutuları parçalıyorsun? Ben arabaları kutular için almıyorum. Arabalar için alıyorum. Genellikle kutuları atıyorum. Sadece arabayı kullanıyorum. Bunu da bir kenara koyalım. Arabamız birazcık ağır. Bayağı bir ağır. Yanda dikiz aynalarımız var. Üstte bir tane havalandırmamız var. Öne de Mazda logomuz var. En eski model. Galiba bu 1973 model. Yanında da işte detaylarımız var. Bir tek egzozumuz var. Ne yazıyor burada? Hot Wheels yazıyor. Hot Wheels yazıyor. Arka stop detaylarımız var. Ön stop detaylarımız var. Araba çok güzel yapılmış. Arkada sileceğimiz var. Önde de bir tane. Önde bakayım bir tane silecek var mı? Önde de bir tane sileceğimiz var. Spoilerımız var. Tam böyle yarış arabasına benziyor. Bunu satın aldım işte. Evet, dikiz aynasıymış. Tekerleklerimiz Ford değil de evet, Ford Escort'un tekerleklerine benziyor. Beyaz tamamen. Ve de kauçuk tekerleklerimiz. Araba bayağı bir ağır. Önde işte sis farlarımız var. Yanda işte sinyallerimiz var. Normal sinyal işte. Amerikan sinyali, Japon sinyali. Egzozumuz bir tane egzoz detaylarımız var. Güzel bir şekilde.
İşte detayları falan yazıyor. Kaç model olduğunu tabii ki de ben bilmiyorum. 1994 ile bayağı bir model arabalar işte. İlk defa böyle bir Mazda modelim oluyor. İkincisi de Acura modeliydi. Yani iki arabayı da bu seriden iki arabayı da tamamlamış bulunmaktayız. Bu arabaya puan verecek olursam bu arabaya 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü çok güzel bir araba. Çok güzel bir araba olduğu için de 10 üzerinden 10 verdim ve de çok güzel olduğunu belirttim. Size bir tavsiyem, bu arabayı görüyorsanız kesinlikle satın almanızı tavsiye ediyorum. Satın alın. Satın da aldırttırın. Şurada şeyler varmış. Ben bunları bir temizleyeyim. Zaman kalmıyor. Evet, buraları bir de pis tozlu olduğu için kusura bakmayın. Bir detaylı video çekebiliriz. İkinci premium arabamız burada buydu. Ben bu arabaya 10 üzerinden 10 veriyorum. Hiç de puan kırmayacağım çünkü çok güzel bir araba. Almanızı tavsiye ediyorum. Videomuz 4.04 48 dakika oldu. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki böyle Hot Wheels videolarında görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.